Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İZSU'da fatura taksitlendirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda sizlerle izleyicilerimizle birlikte yanıt vermeye çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Bu yapılandırma fırsatları zaman içerisinde çıkar, çıkıyor biliyorsunuz. Yapılandırma imkanları tabii ki zaman içerisinde çıkıyor. Siz yapılandırma ile ilgili faturanızı taksitlendirmek istiyorsanız İzsu şubene gitmeniz gerekiyor. İzsu şubene gidip taksitlendirme imkanı olup olmadığı hakkında bilgi alabilirsiniz. Çünkü direkt olarak bir fatura taksitlendirme işlemi yapılamıyor. Ancak faturanızı ödediğinizde, mesela kredi kartıyla ödediniz, bunu taksitlendirebilirsiniz. Fakat şu anlık direkt olarak bir taksitlendirme imkanı bulunmamakta İZSU'da. Dediğimiz gibi İzsu başvuru merkezine gidip e, faturanızı taksitlendirip taksitlendiremeyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.